Arkadaşlar merhaba. Ben Almanya'da yaşıyorum. Size biraz sürecimden bahsetmek istiyorum. İzzet hocama destek olmak istiyorum. O benim kabul olmuş bir duam gerçekten. Ocak iki bin yirmi birden baş dönmesi, kalp çarpıntısı, kulaklarımda basınç hissiyle yere düştüm. Eşim geldi. Eşim işteydi. Tansiyonumu ölçtü. Tansiyonum düşüktü. Ayran yaptı. Ee, geçer diye bekliyoruz. Ama denge kaybı olmaya başladı bende. Sanki bir tarafa doğru gidiyormuşum gibi ayağa kalktığım zaman. Sonrasında ellerimde, ayaklarımda titreme, elektrik çarpması, ensemde, kafamda yanma hissi, uykusuzluk, e, üşüme, terleme. O kadar çok belirti vardı ki fiziksel bedenimde. İki hafta dayanabildim. Baktım geçmiyor. Nörolojiye gittim. Nörolojik bir e, şikayet olduğunu düşündüm. İnternette de biraz araştırdım. Yazdığım zaman bütün şikayetlerimi nörolojik hastalıklar çıkıyor. Nörolojiye gittim. Kadın bana doğru düzgün bir şey söylemedi. Ee, normal dedi. Uykusuzluk için melisa çayı iç, papatya çayı iç. Dedim M R çekilmek istiyorum. Yani beynimde bir şeyler oluyor. Normal değil. İki ay sonraya bana M R termini verdi. Ama iki ay nasıl dayanabileceğim? Nasıl bekleyeceğim? Çok kızmıştım. Yani doktor hiç hoşuma gitmemişti. Ben başka doktora gideceğim diye çıktım oradan. Sonrasında eve geldim. Yani o kadar korkuyorum ki yaşadıklarımdan. Ellerimin, ayaklarımın titremesi, ayağa kalktığımdaki baş dönmesi. Üç çocuğum var bu arada. Üçüyle ilgilenmek zorundayım. Eşim işe gidiyor, evde yalnız kalıyorum. Onları okula götür, getir. Her şeyleriyle ben ilgileniyorum. Burada ailem yok, eşimin ailesi yok. Ben yapmak zorundayım her şeyi. Sonrasında e, iki hafta geçti aradan. Benim sağ tarafımda ayağımdan kafama kadar bir uyuşma, bir hissizlik ol-, oldu o gün. Eşimi aradım. Bana dedim ambulans çağır, ben dayanamıyorum artık. Hastanede baksınlar.
Çünkü hastanede bütün detaylar yapılır diye düşündüm. Kendisi geldi, beni o götürdü hastaneye. Beyin kanaması geçiriyorum sandım. Yani o derece. Hastaneye gittiğim zaman zaten doktorlar beni hemen yatışa aldılar. Üç gün boyunca hastanede yattım. Hastanede bütün tetkikler yapıldı, bütün her şeyime bakıldı. Kan, e, belden su aldılar, M R, e, sinir ölçümü, her şeyime bak- baktılar. Elhamdülillah hiçbir şeyim yok. Beni çıkardılar. Tabii bir yönden seviniyorum, elhamdülillah bir şeyim yok ama bir yönden de keşke diyorum bir şey çıksaydı, bir ilacını verselerdi. Ben nasıl yaşayacağım böyle? Hala tatmin olmuyorum. Bende bir şey var. Psikolojik dedi doktor oradaki. Ee, bir psikiyatriye gitmemi söyledi. Ama ben psikolojik olduğuna inanmıyorum. Çünkü fiziksel belirtilerim o kadar çok ki. Psikolojinin bu kadar bedene hükmedebileceğine inanmıyorum. Ben eve geldim. Birkaç gün sonra dengeyle ilgili bütün doktorlara gittim. Boyun olabilir diye düşündüm. Ortopediye gittim. Kulak, burun, boğaz, kulaktan gelebilir diye düşündüm. Kulak, burun, boğaza gittim. Göz doktoruna gittim. Oroloji, nöroloji, her yere gittim. Hiçbir şey yok. Tabii e, demek ki dedim bir şey yok. Psikolojik. Psikiyatriden termin aldım. Daha doğrusu psikolog. Ee, benim için Türk olması da çok önemliydi. Burada Türk psikologlar da çok fazla bulamıyoruz. Bir tane e, psikolog buldum. Aslında gitmek istemiyorum çünkü daha önce giden arkadaşlarım var. Onlar gittikleri zaman konuşuyorlar, anlatıyorlar. E, kırk beş dakika zaten. elli euro veriyorlar, çıkıyorlar. Bana çok saçma gelirdi eskiden anlattıkları zaman. Her şeyin insanın kendi kafasında bittiğini düşünürdüm hep. Ta ki başıma gelene kadar. Tabii o kadar çaresizim ki. Yani başka bir çarem yok. Psikoloğa gideceğim. Neyse randevu aldım, gittim psikoloğa. Gidiyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Hep ben anlatıyorum zaten. O kadar ağlıyorum, o kadar ağlıyorum ki. O bir iki kelime söylüyor. Çıkıyorum. elli euro veriyorum, çıkıyorum. üç dört kere gittim. Hep aynı. Bana yürüyüş yap diyor. İşte evde hiçbir şey yapmaman gerek. Ne yemek, ne temizlik. Senin yatman gerek. Çocukların, eşin sana baksın diyor.
Eğer yapmayacaklarsa da diyor seni üç hafta hastaneye yatıracağım diyor. Eve geliyorum. Eşime, çocuklarıma söylüyorum. Bir de onlara kızıyorum. Siz bana psikolog söylüyor, sizin bana bakmanız lazım. Bir de onlara kızıyorum. Daha da kötü oldum. Ben de korku yarattı zaten. Ee, daha da çok korkmaya başladım psikoloğa gittiğim sürece. Sen anksiyete, depresyon, panik atak, sende hepsi var. Megaloman bile oldum yani onun gözünde. Neyse, e, üç dört kere gittikten sonra hala ben arayış içindeyim. YouTube'da, her yerde arıyorum, arıyorum, dinliyorum herkesi. Birkaç psikoloğu dinledim. İzzet Güllü hocamıza bir kere bakmıştım sadece. Ama hiçbir, ne bileyim, etkilenmemiştim o an. Çıkmıştım. Neyse, e, aylar geçti. on ay geçti arkadaşlar. on ay ben uykusuz, her günüm uykusuz. Her günüm, evet biraz biraz fiziksel yakınmalarımda azalış vardı ama uykusuzluğum hiç bitmiyordu. Saçlarım dökülmeye başlamıştı. Topak topak saçlarım dökülmeye başlamıştı. Uykusuzluk canıma tak etmişti artık. Geceler olsun istemiyordum. Gözlerimin altı mosmor olmuştu. Her gün yürüyüşe çıkıyordum. Yani kendimi dinlememeye çalışıyordum. Evde kalmamaya çalışıyordum. Şikayetlerime rağmen e, çocuklarıma yemeklerini yapabiliyordum. Yapıyordum yani. E, sorumluluk sahibi bir insanım. Ve e, görevlerimi biliyorum. Ne olursa olsun, hasta da olsam, ayağa kalkamayacak durumda da olsam, <laughs> sürünerek de olsa her zaman yapmışımdır. Yine vazgeçmedim, yine yaptım. Çocuklarım, ailem için. Yürüyüşümü de yapıyordum. Her gün bir iki saat yürüyordum. Bana iyi geliyordu gerçekten. Neyse, e, tekrar gitmeyi düşündüm psikoloğa. En son gideyim dedim. Bana hap mı veriyor? Ne yapıyorsa yapsın, ben uykusuzluğa dayanamıyorum artık. Tabii kendisi psikolog olduğu için ben hap veremiyorum dedi. Beni nöroloji ya da psikiyatriye yönlendirdi. Tekrar nörolojiye gittim. Ekstra söyledim nörolojiye gittiğimde ben antidepresan istemiyorum. Sadece uyku için bir ilaç istiyorum. Melatonin ya da neyse. Sonrasında bana e, ben istemediğim halde antidepresan, bana antidepresan verdi. Ekstra söylediğim halde. Eve geldiğimde içini bir okudum. Antidepresan.
Bana önce çeyrek al demişti, sonra yarıma çıkar. Sonra hala baktın uyuyamıyorsan bütün al demişti. Çeyrek aldım, hala aynıyım, uyuyamıyorum. Yarım aldım. Hiç yani birkaç gün sonra evet uyumaya başladım ama etkileri çok fenaydı. Yani ayağa kalkamıyordum, ayakta duramıyordum. Yani e, eski belirtilerimi kat kat yaşıyordum. Yani günde bir, iki, üç kere e, panik atak geçiriyormuş gibi kalp çarpıntısı, titreme, el ayak uyuşması, yani her şeyi yaşıyordum. Dedim ben bu ilacı kullanmayacağım. Zaten antidepresan istemedim ben. Uyku için istedim, antidepresan verdi. Ben bu ilacı içmeyeceğim dedim. dört beş gün içtim galiba ilacı. İçmedim, attım çöpe. Neyse e, ama yalvarıyorum Rabbime. Her namazımda yalvarıyorum. Allah'ım ne olursun. Bana bir çıkış yolu göster. Bir, bir şey göster bana. O gün yine o kadar çok ağladım ki. Namazı bitirdim. Dua ettim Allah'ıma. Ağladım, ağladım. Telefonumu elime aldığımda İzzet Güllü hocamız bir e, video yüklemiş. Bildirim geldi. O an açtım. İzzet Güllü hocamızı dinledim. O kadar ya bir mucize gibiydi benim için. İlk videosunu dinler dinlemez içim kıpır kıpır olmaya başladı. İşte dedim, aradığım bu. Bütün sözleri beni tatmin etmeye başladı. Bütün sorularımın cevabını bulmaya başladım. Çare videosuyla başlamıştım. Bütün videolarını tek tek sırayla izledim, not aldım, izledim, not aldım. Okula giden bir öğrenci gibi not alarak çalıştım. Buzdolabının üstüne notlarımı, telkinlerimi yapıştırıyordum. Sürekli artık beynim o kadar alışmıştı ki gezerken, yürürken, yemek yaparken, yatarken sürekli telkin yapıyordu beynim otomatikmen kendiliğinden. Ve bitti arkadaşlar. Bitti. Kendiliğinden geçti gitti. Hiçbir şey yaşamıyorum. Gelse de, gelecek gibi olsa da azıcık ucunu gösteriyor, sonra kendiliğinden kayboluyor.
İzzet hocamdan Allah razı olsun. Gerçekten çare burada arkadaşlar. Kurcalamayın, doktor doktor gezmeyin benim gibi. Yani İzzet hocam bir mucize. Allah ondan binlerce kez razı olsun. on ay sürdü benim sürecim. Ve iki aydır çok iyi hissediyorum kendimi. Uykularımda biraz bozulmalar var. Bazen tam, yani bütün gece uyuyabiliyorum. Bazen uyuyamıyorum ama bunu da dert etmiyorum, sıkıntı etmiyorum. O da geçecek inşallah. Rabbime şükürler olsun. Benim kabul olmuş duam İzzet Güllü hocamız. Lütfen ona destek olalım. Bütün videolarını beğenelim. Başkalarına tavsiye edelim. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.